Merhabalar. E, bugünkü konumuz JavaScript'te döngüler. Ben size for döngüsü ve while döngüsünü anlatacağım. E, birkaç tane daha döngü var ama en çok kullanılan iki döngüyü anlatacağım. Ve döngü mantığını öğrenmeniz önemli zaten burada. E, JavaScript'te bu mantığı öğrenirseniz zaten JavaScript kodları birebir C Sharp kodlarına benziyor. Ve diğer programlama dillerinde de aynı şekilde kodlanıyor bu for ve while döngüleri. Yani bir dilde öğrenirseniz bu işi diğer dillerde de kolaylıkla e, uygulayabilirsiniz. Şimdi döngü dediğimiz olay e, ba- bir başlangıç değerimiz oluyor döngüde, for döngülerinde. E, bir koşulumuz oluyor, bir de artış miktarımız oluyor. Başlangıçtan itibaren koşul sağlandığı sürece for döngümüz dönüyor ve bu for döngüsü içine yazdığımız değer e, for döngüsü döndüğü sürece buradaki yapılacak işler tekrarlanıyor. Yani bizim bir işimiz var diyelim programlamada ya da şöyle diyelim, en basitinden birden yüze kadar olan sayıları yazdıracağız. E, bunu tek tek yazmak yerine bir for döngüsü kurup e, yazdırabiliriz. Ya da elimizde yüzlerce öğrencinin e, not bilgisi var. Bunları ekrana yazdıracağız. E, for döngüsü yardımıyla yapabiliriz. For döngüsü e, genel anlamda işi kısaltma kısaltmak için kullanılır. Yani for döngüsüyle yapabildiğimiz neredeyse her şeyi elimi yani böyle normal ilkel yollarla, ilkel kodlama yaparak e, uygulayabiliriz ama biz birer programcı olduğumuz için muhakkak işin kısa yolunu bulmalıyız. Şimdi bu başlangıç dediğimiz olay, buraya biz bir değişken tanımlıyoruz. Var e, i diyelim değişkene. Genel klişe ismi i'dir e, döngülerin. İ eşittir bir. Başlangıcımız bir olsun. E, koşulumuz yani e, ne zaman çalışacak bu döngü? İ küçük diyelim, az önce verdiğim örnek yüz. Hani daha önceden e, kontrol operatörlerini görmüştük. Orada ne vardı? Küçüktür işareti vardı. Küçük eşit vardı. Ben bu e, küçük eşiti kullanayım burada. Yani i yüzden küçük veya eşit olduğu sürece dönecek. E, bu döngü. Artış miktarı da hani aritmetiksel operatörlerde i artı artı diye bir şey görmüştük. Artış miktarı da bakın burada tam yerinde kullanılıyor. Başka yerlerde de kullanılır da bu arttırma e, operatörü. E, burada tam yeridir yani bu. Belki de sırf e, for için üretilmiştir. Sonradan kullanımı da yayılmış olabilir. Ben öyle yorumluyorum. E şimdi döngümüze bakacak olursak i başlangıç değeri bir.
Bir daha değişmeyecek bu başlangıç değeri şu an için. Başlangıç değeri bir. E, şartımız i küçük yüz olduğu sürece dön. İ'yi arttır. Bu ne işe yarıyordu? İ'yi bir arttırıyordu. Şimdi e, mekanizma şu şekilde ilerliyor. For başladı. İlk değerimiz bir. Ve biri arttırıyor. Ama for'dan tekrar döndüğünde arttırıyor. Hani hemen iki oldu diye düşünmeyin. For'un şu süslü parantezlerinden kurtulup tekrar başa dönüyor. Buradan kurtuluyor, tekrar başa dönüyor. Ta ki i yüze eşit olana kadar. E, document nokta write'la bir ekrana yazdıralım bakalım e, for'un değerini. Mesela birden yüze kadar olan sayıları bir kere de yazdıracak. E, i diyelim. Yanına da tabi artı br yaparsak alt alta yazar. Ve de biz de net bir şekilde görürüz. Şu an birden yüze kadar olan sayıları alt alta yazacak. Çok kolay bir şekilde. Ee, hemen çalıştıralım kodumuzu. Ve gördüğünüz gibi birden yüze kadar olan sayıları direkt yazdı. E, bunu nasıl başardı? Başlangıç değerinden yüze kadar dönerek. Şimdi biz burada şu soru aklınıza gelebilir. Gelebilir. Başlangıç değeri bir mi olmak zorunda? Hayır. Mesela beş diyelim. Bitiş değeri yüz yerine elli beş olsun mesela. Şimdi for üzerinde değişiklikler yapalım ki for'un tam işlevini anlayalım. Ee, bunu çalıştıralım şimdi. Bakın ilk değer ne? beş. Son değer elli beş. Neden böyle oldu? Başlangıcı beş, sonucu elli beş. E peki ben e, diyelim birer birer artmasını istemiyorum. Sonuç olarak illaki sayılar birer birer artmayabilir. Yani şu i değeri. E o zaman da e, mesela birden yüze kadar olan tek sayıları yazdıracağımızı düşünelim. Artış miktarında bir oynama yapmamız gerekiyor. Yani şimdi alışılagelmiş olan artı artıdır. Tamam, bu doğru. En çok kullanılan da budur. Ama bazen şunu da yapabiliriz. İ eşittir i artı iki. E, bu da bir sayaç gibi çalışır burada i. Hani birer birer artacağına şu an i'nin değeri birdi. bir eşittir bir artı iki. Yani şurada birdi. bir eşittir bir artı iki üç. Ondan sonra üçtü. üç eşittir üç artı iki beş. Yani bu bir şekilde toplaya toplaya kümülatif bir şekilde ilerliyor for döngüsü. Ee, ayrıca bunu i eşittir i artı bir de yapabiliriz. Aynı i artı artıya denk gelir bu ifade. Bu uzun yolludur yani o arttırma işleminin. İ artı iki diyorum mesela. Bakın şimdi bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir ta ki doksan dokuza kadar yazacaktır sayıları. bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir ta ki doksan dokuza kadar yazdı. Ee, Diyelim çift sayıları yazdıracağız. O zaman da mesela başlangıç bir değil de sıfır yapın. Sıfırdan başlıyor ya çift sayılar. sıfır, iki, dört, altı, sekiz diye gidecektir. Hemen deniyoruz. Sıfırdan başladı. Böyle. E, ikişer ikişer değil, beşer beşer de, onar onar da, on ikişer on ikişer de arttırabiliriz mesela. on ikişer on ikişer sıfır, on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış, yetmiş iki, seksen dört, doksan altı oldu. Gördüğünüz gibi on ikişer on ikişer de arttı. Yani biz e, bir programcı olduğumuz için burada for'u istediğimiz şekilde şekillendirebiliriz. Bu da zaten e, programcılığı zevkli kılan şeylerden biri. E, sabit bir kod yok, sabit bir mantık yok. Herkesin mantığı kendine e, göre değişiyor. E, bu şekilde for'la işlem yapabiliriz. E, mesela bakın birazcık daha geliştirelim kodumuzu. Kodumuzu birazcık daha geliştirelim. Kodumuzu birazcık daha geliştirelim. E, document write'da mesela birinci sayı, o az önce yazmıştık ya şurada, birinci sayı sıfır, ikinci sayı on iki gibi gidelim bakalım. Ya da hmm, neredeydi? Evet. Birden yüze kadar diyelim birer birer arttıracağım. Buraya mesaj verdim. Sayı artı i. Sayı bir, sayı iki böyle yazacak. Yani mesajı da uydurabiliyoruz for'a. Hele hele diziler konusuna geçtiğimizde for tam anlamıyla işlevini yerine getirecek. Yani e, diziler konusuna bir sonraki ders geçeceğiz. Ondan sonra yani for'un for'u düşündüğümde benim hep aklıma gelen ilk kavram dizi oluyor. Çünkü for dizi için e, çok önemli bir kavram. E, for döngüsü bu şekildeydi. Şimdi bir de while döngüsünü görelim. For döngüsü e, buradaki kodlar sadece değişir ve bu içerik değişir. Burada siz programınız neyi gerektiriyorsa ona göre işlemler yapabilirsiniz. Daha ileride örneklerde yaparız. E, while döngüsü yapalım bir de. While iken demek. Yani şart doğru iken çalış. While'da da bir başlangıç bitiş değeri var. Şimdi while'da şart e, buraya yazılıyor. Burada şart olacak. Bir burada başlangıç değeri değeri. Eğer ki kullanmak istiyorsak da burada artış miktarı olacak. Şimdi bunları baştan bir tasarlayalım. Başlangıç değeri <clears throat> yukarıda veriyoruz. Bakın for'daki e, direkt kendi parametre, for'un parametreleri içindeydi. Bunda birazcık daha farklı işlevi while'ın. Var diyelim ki j.
Değerimizi de hemen vermemiz lazım. Yoksa çalışmayacaktır. Denersiniz. J eşittir sıfır demezsem çalışmaz. E, hatta yukarıdaki for'un aynısını yapalım. Görelim sonucu. J eşittir i. Yani bir dedim. Şartımızda J küçük eşit yüz olduğu sürece dön. Artış miktarında ne diyelim? I pardon J eşittir J artı bir diyelim. Şu an yapı olarak birebir for'a benzedi. İşte document write'ı da buraya kopyaladım. Ya da direkt sürükledim. Şimdi şu for zaten çalışmayacaktır. Ee, J birden başlıyor. J küçük yüze kadar dön. yüz olduğu sürece dön. J'yi arttır. Bakalım, gördüğünüz gibi birebir aynısı oldu değerlerimiz. Evet, yani temelde while ile for arasında işlevsel olarak bir fark yok ama mantıksal olarak bir fark var. Ee, while döngüsünü biz P H P'de daha çok kullanacağız. Ee, ya da işte bu sayılarla değil de yazılarla işlemler yaptığımız vakit while döngüsü birazcık daha iş görecek. E, sonuç olarak ne demek istediğimi daha ileriki derslerimizde e, bu sitemizi takip ettikçe anlayacaksınız. E, bizlerin amacı zaten sizlerin bir iyi bir programcı olmanın, olmasını istememiz. Döngülerimiz bu şekilde.